Evet, merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Demirgil. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Isparta Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı öğretim üyesiyim. Bölümümüz Pazarlama ve Reklamcılık bölümü iki tane programdan oluşuyor. Bir tanesi pazarlama, bir tanesi de halkla ilişkiler ve tanıtım. İki program için de geçerli olarak söylüyorum. İletişim becerisini geliştirmeye yönelik sektörde uygulama anlamında burada geliştirerek sektörde daha iyi hizmet verebilecek öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz. Bölüm kadromuz olarak hem sektörde deneyimi olan hem akademik alanda başarılı olan hocalarla birlikte çalışıyoruz. Öğrencilerimiz Isparta Meslek Yüksekokulu genel bazında bakacak olursak halkla ilişkiler ve tanıtım bölümünü tercih eden öğrencilerimiz yoğunlukta. Bunun iki tane nedeni var temelde. Bir tanesi DGS kapılarının olması. Öğrencilerimiz burada 2 yıl eğitimlerini aldıktan sonra DGS ile birlikte 4 yıllık bir fakülteye yerleşebiliyorlar. Bu konuda da hocalarımız ilk yıldan başlamak üzere sınava kadar kendilerine mentörlük yapıyor. Giden öğrencilerimiz iletişim fakültelerinde hem kendi illerimizde hem de diğer illerde iletişim fakültelerinde 2 yıl artı 1 yıl belki intibakla mezun durumunda oluyorlar. Durum sektörde çalışmaları. Sektörde de şimdi artık çağın iletişim çağı olması, dijital medyanın özellikle çok bütün işletmeler açısından kullanılıyor olması, yine sosyal medya tabanlı çalışmalarımız olması öğrencilerimizin sektörde daha rahat iş bulmalarına neden oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Halkla ilişkiler ve tanıtım hem özel sektörde hem de kamu alanında aslında sadece halkla ilişkiler ve tanıtım adı altında değil de oradaki çalışan insanların arasında iletişim kurabilmeleri, hedef kitlelerini tanıyabilmeleri hem içerideki çalışanlar adına hem de tanıması adına önemli bir görev üstleniyor. O nedenle hem öğrencilerimiz kamu sektöründe hem de özel sektörde yöneticiyle çalışanlar arasındaki iletişimi sağlayabilmek, halkı tanıyabilmek adına burada yeterli bilgiyi alarak mezun oluyorlar ve kendilerine iş kapısı bulabiliyorlar. Öğrencilerimiz hem kamuda hem de özel sektörde iletişim becerilerini burada geliştirmeye yönelik dersler üzerine gittiğimiz için rahatlıkla iş bulabiliyorlar ki her işletmenin de aslında baktığınız zaman ihtiyacı olan bir pozisyon bu. Ayrıca uygulamalı bilimler olmamız ve 3+1 modeliyle aslında çalışıyor olmamız öğrencilerimize bir dönem boyunca sektörde deneyim kazanmalarını sağlıyor. Biz de bunu şuna göre yapmaya çalışıyoruz. Öğrenciye burada iki dönem boyunca alan derslerini verip bunlar işte iletişim, medya, haber yazma teknikleri, sosyal medya gibi dersleri verip hem de temel olarak işletmeyi tanıtıcı dersler vererek daha sonraki dönemlerde öğrenci tercihine bağlı olarak bir dönem boyunca kendilerini alanlarında geliştirebileceği bir işletmede uygulamalı eğitim vermeye çalışıyoruz. Onlar da tabii ki hem iş hayatında neler yapabileceklerini, nasıl iletişim kurabileceklerini, sorunlarını nasıl çözebileceklerini öğreniyorlar ve ona göre de sektörde daha iyi pozisyonlarda çalışma imkanı sağlıyorlar. Biz Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı olarak öğretim elemanlarımızla birlikte her zaman dinamik, öğrenmeye açık ve kendini güncelleyen bir kadro olarak öğrencilerimizi bekliyoruz.
Merhaba, ben Zeynep İşleyen, Isparta Uygulamalı Bilimler, Isparta Meslek Yüksekokulu Pazarlama Programı 2. sınıf öğrencisiyim. Her sektörde iş bulma olanağımız fazla olduğu için bu bölümü tercih ettim. Pazarlama araştırması, yeni pazarlama teknikleri, organizasyon ve yönetim bölümümü bitirdikten sonra bu iş üzerinden 4 yıla tamamlayıp okuduğum bölümün devamını getirmek istiyorum. 3+1 eğitim sisteminde iş yerinde, işletmede mesleki ve eğitim dersimiz var. Etkili sunum tekniklerin dersimizde yaptığımız sunumlar. Şimdiden aramıza katılacak olan bütün arkadaşlarımıza başarılar dileriz.
Hülya Dikici, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Isparta Meslek Yüksekokulu Pazarlama ve Reklamcılık Bölümü Pazarlama Programı öğretim görevlisiyim. Bölümümüz programdan oluşmakta. Halkla İlişkiler Tanıtım ve Pazarlama Programı. Bölümümüzde 2 öğretim üyesi, 3 öğretim görevlisi bulunmakta. Bir doçent, bir doktor öğretim üyesi, 3 tane de öğretim görevlisi. Öğretim kadrolarımızın tamamı eğitimli, daha doğrusu deneyimli, özel sektörde deneyimi olan arkadaşlarımız var. Daha sonra akademik kariyer yapan arkadaşlarımız var. O anlamda deneyimli bir kadroya sahibiz. Okulumuzun 76'dan bu yana bir geçmişi var. Yani son derece güçlü kadrolara sahip. 43 yıldır yaklaşık bir geçmişi olan bir okul. O anlamda her bölüm için söylüyorum bunu. Oldukça öğrencilere güncel bilgileri aktarabilecek deneyimli kadrolara sahip olduğunu söyleyebilirim. Bölümümüz niçin bizim bölümümüzü tercih etsinler sorusuna gelecek olursa, şimdi pazarlama dediğimiz zaman hayatımızın her alanında pazarlama var. Her alanda ama. Yani biz tüketim kültürü, tüketim toplumu olduğumuz sürece pazarlamaya olan ihtiyaç da her daim olacaktır. O anlamda mesela bir suyu, en basit bir suyun bile üretim noktasından bizim elimize gelinceye kadar bunların üretilmesi, fiyatlandırılması, dağıtılması, tanıtılması ile ilgili her aşamada pazarlama faaliyeti var. Tabii ki pazarlama da çok dinamik ve değişken bir bilim dalı. Çünkü geçmişteki geçerli olan şimdi geçerli olmayabiliyor. Pandemi süreci bile bizim okulda, daha doğrusu bizim toplumumuzdaki alışkanlıkları değişti. Önceden işte mağaza satışı, perakende satışı ön plandayken şimdi dijital pazarlama ön planda. Dolayısıyla bu konuda da eğitim verebilecek kadrolara sahibiz dijital pazarlama ve öğrencilerimizin bir kısmı da bu e-ticaret konusunda hem eğitim alıyorlar hem de kendileri bunu bizzat yaparak geçimlerini sağlıyorlar. Alınan derslere gelecek olursak, sosyal bilimlerin temel olarak nitelendirdiğimiz işletme, pazarlama gibi genel dersler, ekonomi gibi genel dersleri aldıktan sonra bir de spesifik bölüm dersleri diye nitelendirdiğimiz satış, satış yönetimi, müşteri ilişkileri, daha sonra işte marka gibi yani pek çok dersimiz var. O konuda yani tamamen piyasaya, işte sahaya yönelik olarak alınan dersler var. Ayrıca İşletmede mesleki eğitim 3+1 yöntemine geçtik 2019'dan bu yana. İşletmede mesleki eğitimle öğrenciler kendi alanlarında bir işletmeyi belirleyip orada derste öğrenmiş oldukları, yani teoride öğrenmiş olduklarını uygulamaya geçirme şansı buluyorlar ve hatta bir kısmı da orada iş yerinde sürekli olarak istihdam ediyorlar. Mezunlarımız hem kamu sektöründe hem de özel sektörde iş bulabilme imkanı sahipler. Dikey geçiş yapıyorlar. İşte dikey geçişte işletme, iktisat, kamu yönetimi, halkla ilişkiler, reklamcılık gibi programlara geçiş yapıyorlar. Hem saha satışı, hem mağaza satışı, hem işte perakende sektöründe özellikle bayağı istihdam oluyorlar. Yani tüketimin olduğu, daha doğrusu insan ihtiyaçlarının olduğu her yerde pazarlamacıya ihtiyaç var. Yani insanın olduğu her yerde pazarlama olayı da var. O nedenle gelir açısından da oldukça iyi kazançlar elde ediyorlar. Yani maaş artı prim sistemiyle çoğu pazarlamacı, satış temsilcileri maaş artı prim yöntemiyle çalışıyorlar. Hem şirket tarafından verilen işte araçlar, telefonlar, bilgisayarlar, bunların hepsinin tamamı giderleri işletmeler tarafından karşılıyor. O anlamda kendileri kendi geleceklerini sağlamaları veya kendi geçinmelerini sağlamaları açısından da iyi imkanlara sahipler. O yüzden de gelecek olan öğrencilerimize, daha doğrusu bölüm tercih yapacak öğrencilere pazarlama bölümünü tercih ediyorum. Yani sadece pazarlamayı tencere tava satışı olarak algılamasınlar. İnsan ihtiyacının olduğu her yerde pazarlama olduğu için pazarlamayı tercih etmelerini öneririm. O yüzden şimdiden gelecek olan öğrencilerimize de başarılar diliyorum.